Bu videoda Cucumber ya da TestNG'de A P I testini nasıl yapabiliriz? Yani automation yoluyla A P I'mizi nasıl test edebiliriz? Bunu göreceğiz. Bu soruya bakacağız. Öncelikle biz A P I testi için Cucumber'da ya da TestNG'de fark etmez harici bir kütüphane kullanıyoruz. Bu da REST Assured kütüphanesi. Bu kütüphane yardımıyla H T T P isteklerinde bulunabiliyoruz ve gelen cevabı da alıp kullanabiliyoruz. Yani REST mimarisiyle oluşturulmuş herhangi bir A P I'ye bağlanıp oradaki, e, oradan gelen cevabı, e, alıp kullanabiliyoruz, test edebiliyoruz. Bunun için, e, maven repository nokta com'dan, e, bu REST Assured kütüphanesini projemize page of, e, pom X M L dosyasına eklememiz yeterli. Daha sonra bunun kullanımıyla alakalı birazcık detaylar var. Öncelikle REST Assured deyip REST nerede test yazacaksak artık, e, kodları nasıl yazıyorsak fark etmez. REST Assured dedikten sonra base, base U R L e, kısmına, U R L kısmına hangi sayfayı test edeceksek, e, teker teker sürekli her seferinde A P I testinde teker teker, e, oluşturacağımız bu testlerde, e, her seferinde aynı adresi yazmamak için eğer istersek base U R I kısmına, e, normal kullanacağımız, e, sayfanın adresini yazabiliyoruz. Hangi sayfayı test ediyorsak. Mesela amazon nokta com bizim temel adresimiz ise buraya amazon nokta com yazabiliriz. Şimdi ben bu sayfayı test edeceğim için şuranın temel adresi neresi? Burası. Slash'tan sonraki kısım zaten bizim daha sonra ekleyeceğimiz, e, A P I adresimiz olacak. Şurası temel kısım olduğu için web sayfamızın ismini buraya girebilirim. Bunu kullanmak zorunda değiliz ama bu şekilde kullansak güzel olur. Base U R I kısmına bunu yazdık. Ee, bunu yazıyoruz. Daha sonra standart işlemler aslında. Öncelikle bir tane response oluşturuyoruz. Gelecek olan cevap. Response eşittir. Ee, tabii bundan önce bir tane bağlantı isteği oluşturmamız lazım. Hemen onu oluşturalım. Request specification request diyelim eşittir REST assured nokta given. Şimdi REST Assured ile bağlantıyı gerçekleştireceğiz. Bağlantı için request specification, e, interface'inden bir tane nesne oluşturmuş olduk. Artık bu nesne yardımıyla bağlantıda bulunabileceğiz. Request bağlantıda bulun. Nereye? When nereye? Şöyle alt alta yazalım, daha okunaklı olur. Ee, bağlan, e, bağlantı isteğinde bulunduk. İsteğimizin tipini, metodumuzun tipini buraya yazabiliyoruz. When dedikten sonra eğer istersek get ile mi bağlanacağız? Post ile mi bağlanacağız? Hangi metot ile bağlanacaksak get, delete, post, put, head, options, patch, artık hangisini kullanacaksak onu buraya yazmamız mümkün. Ben bu, bu sayfaya get ile bağlanan, bağlanacağım için buraya get yazdım. Get yazdıktan sonra da eğer istersek şu kısma normal sayfa adresini yazmıştık ya, sayfa adresinden sonraki kısmı yani path kısmını yazabiliyorum. Post. Buraya post yazarsam aslında şu sayfaya bağlanmış oluyorum. Şu sayfaya bağlanmış oluyorum aslında. Yani şu U R L'den sonraki kısmı direkt buraya yazabiliyoruz. Eğer istersek yazmak zorunda değiliz dediğim gibi. İstersek hiç burayı kullanmayız. Tüm adresi buraya da yazabiliriz. Fark etmez. Get ile bağlanmak istediğimizi söyledik. Daha sonra extract, düzeltiyorum, then. Then ifadesini yazarak e, doğrulayabileceğimiz bir cevap istediğimizi söylemiş oluyoruz. Standart işlemler. Daha sonra da noktayı şuraya ekleyelim. Daha sonra da extract diyerek elimizdeki bu cevabı kullanılabilir hale getiriyoruz. Response haline. Standart işlem. Artık biz bu kod neticesinde bir tane cevap elde etmiş olduk. Get ile bu sayfaya bağlandık. Post sayfasına bağlandık ve elde ettiğimiz cevabı da response değişkenine atamış olduk. Artık response içerisinde bizim bağlantı neticesinde elde ettiğimiz tüm datalar var. Yani aslında şuradaki gibi e, elde edilen response bölümünde ne varsa, şurada response bölümünde ne varsa bunu almış olduk. Mesela response'da iki yüz status kod mu vardı? Onu da aldık. İşte datalar mı var? Onu da aldık. Her şeyi aldık. Hemen gelip bunları bir konsola yazdıralım. Mesela status code. Bakalım status kodu nasıl alıyormuşuz? Response Nokta deyince zaten bakın kendisi geldi. Get status code. Get status code dediğimde o bağlantı sonucunda elde ettiğim status kodu, durum kodunu almış oluyorum. Hemen bunu konsola da yazdıralım. Status kodu. Bakalım. Şimdi bu sayfaya bağlandık. Bağlantı tipimiz get. Bağlanacağımız sayfa belli. Bakalım bağlantı sonucunda nasıl bir durum koduyla karşılaştık. Normalde Postman ile denediğimizde iki yüzü elde etmiştik. Bakın burada da iki yüzü elde etmiş olduk. Devam edelim. Mesela şöyle yazalım. Şurada bir tane daha değişken oluşturalım. Eğer e, e, bağlantı neticesinde gelen tüm cevabı alıp kullanmak istiyorsak o zaman response body diye bir tane e, değişken oluşturmamız lazım. Response body'ye de şunu diyoruz. Az önce bağlandığım response, az önceki elde ettiğim cevabın body bölümünü, yani body bölümü neresi oluyor? Postman'deki şekliyle bakın burası oluyor. Yani gelen cevap. Gelen cevap içeriği get body, body'yi bana getir ve bunu istersek burada artık farklı tiplere ayırabiliriz. Ee, eğer string'e ayırma, string'e çevirmek istiyorsak as string, as string dememiz yeterli. Ya da pretty print de kullanılıyor bunun için. Artık hangisini tercih edersek. As string dediğimde e, bunu şöyle yapayım. Hiç response body'ye gerek yok. Sadece şunu string yapayım. String şeklinde cevabın içeriğini de almış olduk. Aldığımız içeriğiyle konsola yazdıralım. Bakalım aldığımız cevap neymiş? Bakın Postman ile aldığımız cevabın aynısı, daha doğrusu bu sayfadaki e, verilerin aynısı artık konsolda da var. Çünkü bağlantı neticesinde istediğimiz e, sonucu almış olduk ve konsolda yazdırmış olduk. Bunun gibi istediğimiz gibi şu gelen içerik e, içerisinde doğrulama da yapabiliyoruz. Mesela şöyle bir doğrulama yapmaya çalışalım. Mesela diyelim ki onu da şurada yapalım. Ee, mesela diyelim ki bu gelen cevabın içerisinde Bakın, burada JSON path var. JSON path bunun JSON veri tipinde olduğunu ve ben bunun JSON veri tipindeki bu cevabın içerisinde işlem yapacağımı söylemiş oluyorum. Daha sonra burada istediğimiz gibi kullanabileceğimiz metotlar var. Mesela ben şimdi bu JSON içerisinde arama yapmak istiyorum. Veriler içerisinde elde ettiğim arama sonucunu hangi tipte kullanmak istiyorsam buraya yazabilirim. Mesela farz edelim ki bu sayfada user I D'ler var ya, kopyalıyorum. Mesela user I D'leri, e, user I D datası üzerinde işlem yapacağım. Bu datalar içerisinde hangi sayılar var ya da aradığım sayı burada var mı? Aradığım kullanıcı I D'si var mı yok mu? Ve mesela bunun için burada JSON path'ten sonra mesela get boolean dersem bakalım bana ne getirecekmiş. Mesela get boolean user I D var mı yok mu manasına gelmiş oluyor. Hemen gelelim, bunu boolean değişkenine atayalım. Var mı diyelim. User I D diye bu gelen cevap içerisinde herhangi bir e, bilgi var mı? Şunları yorum satırına alayım. Bakalım konsola ne yazacak? Testi çalıştırıyor ve e, false ifadesini yazdı. Çünkü false ifadesini yazdı. Çünkü burada get boolean dediğimiz şey boolean veri tipinde bir user I D var mı? User I D var ama boolean veri tipinde değil. Boolean veri tipinde değil. Mesela get int. Bakalım. Ya da bunu şöyle de yapabiliriz. E, farklı bir format olsun. Daha farklı bir format. Mesela list şeklinde oradaki tüm e, user I D'leri alıp kullanalım. Bakalım mesela oradaki tüm user I D'ler. Hatta şöyle diyelim. User I D list eşittir response nokta json path nokta get list, liste şeklinde bana getir neyi? User I D'leri. Hemen bu gelen listeyi bir konsola yazdıralım. Bakalım liste nasıl gelecek.
Gelen bu cevap içerisindeki tüm user I D'leri, yani şuradaki tüm bölümü, tüm bilgileri almak istedim. Bakın almış oldum. Burada user I D'ler bir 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 bir, şuradan sonra iki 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 şeklinde, daha sonra üç üç şeklinde, dört dört beş altı ona kadar gidiyormuş. Burada da zaten şöyle gelmiş oldu. Liste şeklinde gelen cevaplar, e, liste şeklinde bağlantı sonucunda elde ettiğimiz cevap içerisindeki tüm user I D'leri almış olduk. Mesela aldıktan sonra nasıl bir doğrulama yapabilirim? Kendimce şöyle bir assert işlemi gerçekleştiririm test için. Derim ki assert doğrula neyi? Assert true user I D list içeriyor mu? Mesela on beş. Normalde burada on beş user I D'si yok değil mi? User I D olarak on beşi içeriyor mu, içermiyor mu? Böyle bir test yaparım. Ee, ve bu bağlantı sonucunda gelen cevap içerisinde istediğim data var mı yok mu? Kendimce e, böyle bir test senaryosu oluşturabilirim. Bakın testin başarısız olduğunu söylüyor. Çünkü gelen bu liste içerisinde user I D on beş yoktu. ona kadar vardı. O yüzden test başarısız dedi. Yani özetle toparlayacak olursak biz gelen cevap içerisinde istediğimiz gibi JSON path dedikten sonra e, arama işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Burada kullanacağımız birçok metot var. Tabi bunlar biraz daha detaylı e, kullanım. String şeklinde alabiliriz dataları, işte farklı formatta alabiliriz, map formatında vesaire vesaire alıp kullanabiliriz. Ama dediğim gibi e, list şeklinde de kullanılabilir. Önemli olan bu gelen cevap içerisinde arama yapabiliyor olmak. Dediğim gibi toparlayalım. E, response oluşturduktan sonra şurada da var. İster e, içeriği alın, ister bunu kullanın, ister içerisinde şurada da var, detaylar var. Mesela get content type, get cookie, get headers, get time, ne kadar sürdü vesaire. Bütün bunlar burada mevcut. Yani biz Postman ile nasıl ki bağlantı neticesinde şöyle bir cevap elde ediyorsak, işte body bölümünde içerik var, şurada e, bağlantı formatı var, şurada cookie'ler var, şurada headers bölümünde bilgiler var.
Ee, şurada durum kodu, süre, işte boyut vesaire her şey burada var. Postman ile bağlandığımızda böyle bilgileri e, response bölümünde görüyoruz. Aynı bilgiler, bu Postman ile görebildiğimiz tüm bilgiler aslında şurada oluşturduğumuz REST Assured'dan dolayı o kütüphane yardımıyla oluşturduğumuz şu response'un içerisinde de var. Response nokta dedikten sonra burada zaten mevcut, istediğimizi alıp direkt kullanabiliriz. Yani Postman ile manuel testi, REST Assured ile de automation testi testi A P I için yapabiliyoruz.